Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Bağımsız Türkiye Partisi Aday Tanıtım Programı İstanbul Grand Cevahir Kongre Merkezi'nde organize edildi. 81 ilden 550 milletvekili adayı tek tek sahneye davet edildi. Toplu karelerin ardından Genel Başkan Yardımcıları Doktor Abdullah Terzi, Ahmet Erimhan ve Muharrem Bayraktar BTP'nin seçim bildirgesini okudu. Yaklaşık 5 saat süren programın finalinde kürsüye BTP Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş geldi. İlk başlık son günlerde Türkiye gündemine damgasını vuran 5000 Türk Lirası asgari ücret formülüydü.
Ben vatandaşlarıma 5000 Türk lirası asgari ücret vereceğim. Bu beylerin kafası ermediği için bizim başarımızı iftira ile önlemeye çalıştılar. Ama halkım 7 Haziran'da bu batılı yıkacaktır. Var mısınız?
Diğer partilerin asgari ücret vaatlerini değerlendiren BTP lideri, kaynakları olmayan partiler ancak vergi ve zamma yüklenebilir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki asgari ücreti ben 1500 Türk lirasına çıkartıyorum. HDP de diyor ki ben de 1800 liraya çıkartıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu maaşları bu arkadaşlar verebilir mi? Yok, verir, niye veremez? Bu sistemde şu anda işte matematiksel rakamlarla Türkiye'nin geldiği noktayı hep yaşadık, görüyoruz. Eğer bu arkadaşlar bu maaşı vermeye kalkarsa vergiler, zamlar ve de cezalar artması lazım. Şimdi verginizin artmasını istiyor musunuz? Zamların artmasını istiyor musunuz? Ceza vurmasını istiyor musun? Ancak bunlar olursa burada bunların vaat ettikleri yerine gelebilir. Böyle bir artış da kesinlikle milletin faydasına olamaz. Onun için bu modelle, bu sistemle hiçbir parti vatandaşına hizmet etme imkanı yoktur. 10 dolar.
Peki Bağımsız Türkiye Partisi 5000 Türk Lirası asgari ücreti nasıl verecek?
82 milyar
Profesör Doktor Haydar Baş ilk kaynak olarak madenleri gösterdi.
400 milyon dolar. Yeraltı madenlerim tam 3 katrilyon dolar. Yeraltı madenlerimiz 3 katrilyon dolar. 52 tane bizim topraklarımızın içinde kıymetli madenlerimiz var. Ve bunların yabancı ülkelerin yaptığı hesaba göre tamamı 3 katrilyon dolar.
BTP lideri 5000 lira asgari ücrete ikinci kaynak olarak gayri safi milli hasılayı işaret etti.
Biz yılda 2 trilyon gayri safi milli hasılaya sahibiz. Ama bu 2 trilyon nakit değildir. Emtiadır, maldır. Dükkanında işte rafında, dükkanın rafında sağda solda o malların adı bizim karımızdır. Yani paramızdır. Onun için devletler gayri safi milli hasılasına karşılık parasını devreye koy, emisyonunu genişletir, senyoraj hakkını kullanır. Yani para basma hakkını kullanır. Türkiye 35-36 seneden beri bu hakkı kullanmıyor. Var mısınız bu putu yıkmaya?
Kaynaklarını sıralayan Profesör Doktor Haydar Baş genel bir hesap yaparak 5000 lira asgari ücretin nasıl verileceğini ortaya koydu.
Sevgili arkadaşlar, emisyonu genişlet. Madenlerimize karşılık 2 trilyon dolar. Kaç katrilyondu? 3 katrilyon. 3 katrilyondu değil mi servet? Ben dedim ki servetimin 2 trilyon dolarını her sene ortaya çıkartacağım. İşletmeye açacağım. Buna mukabil. Yani bu madene mukabil senyoraj hakkımı kullanıyorum, paramı basıyorum. Kaç Türk lirası ediyor? 5 trilyon ediyor. Arkadaşlar gayri safi milli hasıla karşılığı kaç liraydı? Şimdi kaç liramız var? Toplarsak ne eder? 7 trilyon. Yetmedi. 500 milyar da vergiden alıyorum. İnsaflı adam. Bunlar gibi. Bu da yetmedi. Bu da yetmedi. Ne etti şimdi? 7,5 trilyon. Etti mi? Arkadaşlar bir enerji kaynağım daha var. Güneş 310 milyar kilowatt saat. Rüzgar 160 milyar kilowatt saat. Dalga enerjisi 10 milyar kilowatt saat. Hidrolik 310 milyar kilowatt saat. Biyokütle enerjisi 160 milyar kilowatt saat. Toryum 2 trilyon kilowatt saat. Toplam 76 milyar dolarlık enerji gelirim var. Kaynak anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı kaynak? Şimdi soruyorum. 5000 lira Türk lirası asgari ücret Haydar Hoca verebilir mi, veremez mi? Namerdim vermezsem. Vereceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Şuna.